Arkadaşlar herkese iyi geceler diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft Power BI eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Muhtemelen videoyu yarın yüklerim. Şu anda saat gece 1:28. Basit bir şekilde böyle bir rapor yapımı ne kadar kolay olabilir? Bunu Power BI'de sizlere göstermek istiyorum. Hani Excel eğitimlerimi izlediyseniz orada bir dashboard yapımının ne kadar zorlu bir süreç olduğunu sizler de görmüşsünüzdür. Peki böyle bir şey vardı da hocam onu niye anlattınız diye soranlar olacaktır elbette ama arkadaşlar bunu belirli bir yapı içerisinde bir hiyerarşiyle yapmaya çalıştım. Öncelikle Excel'in hücre bazlı çalışması, formülleri yani verilerle basit bir şekilde çalışmayı, daha sonra ileri Excel dersleriyle onları nasıl görselleştirebileceğinizi, arka planda nasıl kullanabileceğinizi, yani bir makro kodunun nasıl yazılabileceğini bunları sizlere göstermeye çalıştım. Bunları da bilin. Yani bunları bilmek de önemli arkadaşlar. Ondan sonra SQL yapısına geçtik. Ne yaptık? Ve ilişkisel yapıları sizlere anlatmaya çalıştık. Bunlar veri analizi olma yolunda, yani analisti diyelim, veri analisti olma yolunda önemli yapılardır. Temel anlamda bunları bilmek zorundasınız ki ilerleyen süreçlerde Big Data konusunda daha böyle yabancı kalmayın. Verilerle içli dışlı olun, verilerle sevgili olun. Yani anlatmak istediğim bu benim. Neyse biz tekrar konumuza dönelim. Şöyle basit bir şekilde bir tablo oluşturdum. Böyle 50 satırlık. Bu farklı yapılarda da olabilir. Bir tarih var, satıcılar var. Satıcıların bölgeleri, sattıkları ürünler, adetleri ve birim bazlı fiyatları bu ürünlerin arkadaşlar. Şimdi bu dosyayı da videonun altına link olarak zaten koyacağım. Şimdi bunu kaydettik. Bunu kapatalım. Biz Power BI ekranına dönelim. Şimdi ilk yapmam gereken işlem bir Excel dosyasından Power BI'ye verileri entegre etmek arkadaşlar. Bunun için yine veri al kısmından bir Excel çalışma kitabından alacağım için Excel çalışma kitabından diyorum. Nerede? Masa üstünde olması gerekiyor. Power 1 şeklinde bir dosya arkadaşlar. Şimdi bunu aç dedim. Bağlantı kurulana kadar bekleyin. Bağlantı gerçekleştiriliyor ve karşımıza böyle ufak bir ekran. Bu ekran arkadaşlar Power Query ekranıyla yakındır. Şimdi burada sayfa 1 şeklinde tek bir sayfa 1'den oluştuğu için Excel dosyamız. Buraya bunlar geliyor. Şimdi kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sütun var. Yanlış saymadıysam 3, 6 tane sütunumuz var.
Şimdi şunu baştan söyleyeyim. Bazen ana ham Excel'inde içerisindeki, örnek veriyorum, fiyattan sonraki sütunlarda, Excel'in içerisinden bahsediyorum. Bu sütunlarda herhangi bir işlem yapıp sildiyseniz, eğer bir temizleme yapmadıysanız onları, oralar bir null değer olarak kalır. Buraya yüklediğinizde arkadaşlar öncelikle burası karşınıza çıkar ama sağ tarafta yapmış olduğunuz, yani ham Excel dosyasına yapmış olduğunuz ve silmiş olduğunuz yapılar buraya null değer olarak birer sütun olarak entegre edilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınızda alt tarafta önerilen tablolar diye bir yapı çıkacaktır arkadaşlar. Şurada onu seçerseniz sadece içerisinde dolu olan, yani null değeri dönmeyen yapıları bizim karşımıza getirir. Buna dikkat edelim. Sonra veri dönüştürme diyerek bir sorgu alanını açalım. Bakalım verilerimizin veri tiplerini doğru şekilde entegre etmiş mi? Yani neden Power Query'yi ben size baştan anlattım? Aslında nedenlerinden bir tanesi de buydu. Şimdi geldim. Şuradan kontrol edebiliriz. Tarih bir date yapısında doğru. Satıcı text yapısı metin, bölge metin, ürün metin, adet integer yapısında ve fiyat da integer yapısında arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir problem olduğu zaman şu noktalardan değiştiriyorduk hatırlarsanız. Burayı seçtikten sonra burada bizim istediğimiz bir veri tipine döndürme işlemi yapıyorduk. Şimdi burada herhangi bir problem yoksa arkadaşlar kapat ve uygula diyerek artık verileri biz Power BI ekranına çekmiş oluyoruz. Modelde bağlantıyı oluşturuyor. Uygulasın. Verilerimizi şu anda yüklüyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi verilerimizi yükledi. İlk önce ne demiştik arkadaşlar? Veriler iki yerde gözükür. Bir tanesi burada. Bakın alanlar kısmında gördüğünüz gibi burada bir alan içerisinde verilerimiz burada çıkıyor. Bunun dışında biz şu anda rapor alanında olduğumuz için herhangi bir rapor olmadığı için boş gözüküyor. Ama veriler kısmına geldiğimizde burada arkadaşlar biz verilerimizi tekrar görebiliyoruz. Zaten bunu bir önceki videoda belirtmiştik. Şimdi geldim tekrar rapor alanına. Sağ taraftaki alanlar kısmında arkadaşlar şöyle açtık kapadık ya. Bazı sütunların önünde bazı işaretler var. Bunlar nedir? Öncelikle bunlardan bahsedelim. Eğer Sütunlarımızın başlarında herhangi bir işareti yoksa bu metinsel ifade olarak dönmektedir. Yani bunlar birer metinsel ifadedir. Eğer başlarında sigma işareti varsa bunlar sayısal değerlerdir. Üzerinde matematiksel işlemler yapılabilir arkadaşlar. Bir de bir takvim işareti olanlar var. Takvim işareti ise date yapısında, yani tarih yapısında olan yapılar başlarına takvim işareti alır. Bunların dışında bir de hesap makinesi işareti vardır ki o da Power BI içerisinde Power Query kullanarak yeni bir sütun alanı oluşturduğumuzda ortaya çıkacaktır. Yani birazdan onu da yaparız zaten. Örneğin adet ve fiyatları çarparak bir ciro sütunu oluşturduğumuzda o noktada da hesap makinesi işareti çıkmaktadır. Tarih yapısının altında bir açılır alan daha var arkadaşlar. Power BI bizim için tarih skalasını birer hiyerarşiye döndürür. Yani kırılımlar atar. Nedir bu kırılımlar? Yıllık, çeyreklik, aylık ve günlük şekilde. Bizim tekrar örneğin Excel'deki gibi tekrar tekrar hesaplamaya kalmadan, ayları vesaire ayırmadan kendisi otomatik olarak bunları birer hiyerarşik bir kırılıma çevirir. Bu konuda da bizim işimize yarayacak bir alandır arkadaşlar. Şimdi verilerimizi aldık. Alanlarımızı tanımladık. Veri tiplerinde herhangi bir problem yok. Peki rapor nasıl oluşturuluyor? Sürükle bırak arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. İnanın o kadar basit aslında. Geri kalan tamamı sizin tasarımla ilgili yapacağınız işlemler ve bunun dışında DAX formüllerini kullanarak ya da query yapılarında M dilini kullanarak farklı sütun alanları oluşturmak ve hesaplamalar yapmak. Ama rapor sadece sürükle bırakla yapılıyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten çok çok kolay. Örneğin şuradaki satıcı geldim buraya bıraktım arkadaşlar. Ne yaptı? Bakın bir tablo halinde burayı getirdi. Ben örneğin satıcıların sattıkları adet, yani toplam adetleri almak istiyorum. Geldim buradaki adeti de buradaki alana bırakıyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Kişilerin ürünler bazlı kırılımı olmadan toplam ne kadar ürün adet sattığını bana burada getirdi. Bu bir tablo alanıdır. Şurada görmüş olduğunuz tablo ilk aktif olan alandır arkadaşlar. Onun dışında biz buradan farklı bir grafik istersek sadece tıklamamız yeterli. Örneğin yığılmış çubuk grafik. Şöyle açalım biraz daha.
Böyle gösterebilirsiniz. Ya da böyle. Bunları tek tek deneyebilirsiniz. Nedir, ne değildir. Onlara bakabilirsiniz. Mesela çizgi grafik çok mantıklı olmaz. Başka ne var? Şöyle huni grafiğimiz var. Ya da pasta grafiği. Bakın ne kadar basit. Sadece burada tıklayarak bütün işlemleri değiştirebiliyoruz. Bunun dışında tabii ki özel yapılar da var. Mesela bölgeleri tanımlayan harita yapısı var. Bunları daha sonra da geleceğiz arkadaşlar. Örneğin şurası bir dursun. Şurayı bir alalım. Şurası bir tane alan. Buraya ben satıcının satıcı ölçütüne göre adeti buraya yazdık. Başka ne yapabiliriz? Mesela satış bölgelerine göre yapalım. Bölgeyi aldım. Şuradaki boş alana bıraktım. Bölgeleri getirdi. Bir tane de adet geldim. Adeti buraya bıraktım. Şu anda bölge tanımı olmadığı için arkadaşlar haritayı entegre etti. Ama ben buradan tabloyu seçtiğimde bu şekilde de bölgelere göre adetleri tablo halinde görebilirsiniz. Yine aynı şekilde bir grafik halinde de burayı bu şekilde yapabilirsiniz. İşte Power BI yapısında bir rapor alanı bu şekilde çok basit bir halde sürükle bırak yöntemiyle bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Örneğin tarihten sadece ben şey alacağım. Ne alalım mesela? Adetleri tekrar şuraya boş alana bırakayım ben. Bir adetimiz olsun ve sadece tarih kırılımında örneğin sadece aylık toplam ne kadar adet satıldığı ile ilgili bir rapor çekmek istiyorum. Geldim ayı da buraya bıraktım arkadaşlar. Ne yaptı? Ay ölçütüne göre adetleri bu şekilde işleme aldı. Bir çizgi grafik olarak da bu şekilde burada gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi çok basit sürükle bırak mantığıyla bunların ilerleyen süreçlerinde tabii ki tasarımları daha fazla ilgi çekici olacak. Bu tasarımların paylaşılması ilgi çekici olacak. Şimdi elimizde adet ve fiyatlar var. Ben bir de buna ciro diye bir sütun eklemek istiyorum arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Nerede? Ekle, modelleme. Şimdi modelleme kısmına geldim. Modelleme kısmında yeni sütun dediğim bir alan. Öncelikle şuradaki veriye bir geleyim de oradan seçeyim. Tablo araçlarından, tabloyu seçtikten sonra tablo araçlarından yeni sütun diyorum arkadaşlar. Geldim, üzerinde çalışıyor. Bana yeni bir sütun açtı. Şuradan öncelikle ismini değiştireceğim. Diyeceğim ki ciro. Peki bu ciro neyden oluşacak arkadaşlar? Bakın DAX yapısının çalışma. Bu arada bakın ne oldu? Dediğim hesap makinesi işlemi buraya geldi. Sütun isminde. Birazdan zaten o da değişir. OK yaptığımızda. Bu ne demekti?
Yapı içerisinde hesaplanan bir alanın olduğunu bize bildiriyor. Burası o yüzden hesap makinesi şeklinde döndü. Yani aslında hesap makinesi, evet, yani yarım tablo hesap makinesi neyse ne derseniz. Adetle fiyatları çarptıracağım. Öncelikle adet diyorum. Bakın sayfa 1'den adet isimli sütunu yakaladı. Buraya geldim. Buraya tıkladım. Sonra diyorum ki çarpı. Bir de bunlara fiyatı ekleyeceğim. Fiyatı nereden ekleyeceğim? Yine sayfa 1'den. Enter'a bastıktan sonra arkadaşlar kendisi otomatik olarak bütün ciroyu bu şekilde hesaplıyor. Geldim tekrar rapor alanına. Rapor alanına geldikten sonra bakın buraya ciro isminde yeniden. Ben herhangi bir değişiklik, yani güncellemesi için herhangi bir işlem yapmadım. Sadece tablo içerisinde yeni bir alan hesaplattırdım ve kendisi otomatik olarak buraya geldi. Mesela satıcıların toplam ciro bazlı işlemlerini görmek istiyorum. Geldim satıcıyı buraya bıraktım arkadaşlar. Ciroyu da buraya bıraktım. Böyle bir tablo alanı da açmış olduk. Filtre, mesela filtre yapısını yapabilirsiniz. Buradan satıcılardan örneğin sadece Ahmet Eraslan'ı görmek istiyorum. İşte Ayşe Kırancı'yı görmek istiyorum şeklinde burada filtreler koyabilirsiniz. Bunun dışında şurada görmüş olduğunuz dilimleyici yapısına tıkladığınızda sadece satıcıları görürsünüz ama satıcıları seçtiğiniz zaman arka planda oluşturduğumuz bütün hepsinin değişeceğini göreceksiniz. Örneğin Ahmet Eraslan dediğimde sadece Ahmet Erarslan'ın bilgileri gelecek. Ayşe Kırancı dediğimde sadece Ayşe Kırancı'nın bilgileri. Harun Can dediğimde sadece Harun Can'ın bilgileri gelecek arkadaşlar. Tekrar burayı tabloya çevirdiğimizde eski haline dönecektir. Kart var mesela. Kartı seçtiğimizde sadece toplam ciroyu bize gösterecektir. Şöyle kartı seçelim. Bu şekilde de toplam ciroyu bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. İşte yapı bu kadar basit, bu kadar sürükle bırakla sadece başka yaptığınız bir şey yok. Bu işin asıl eğlenceli kısmı bu alanı tasarlamak, farklı yapılar kullanmak. Bunları da ilerleyen süreçlerde konunun içeriğine gire gire çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Dediğim gibi Excel kullandıysanız arkadaşlar gerisi burada gerçekten çok basit. Bu programı öğrenmeme gibi hiçbir şansınız yok arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle.